Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün NCT 127'nin Kick It şarkısını izliyoruz. NCT biliyorsunuz zaten. SM'in en çok albüm satan gruplarının başında geliyor. NCT 127'de bu NCT gruplarının direkt tek sabit kalan grubu. Bakalım şarkısı nasıl, hep beraber izleyelim, görelim. Şarkıyı bu arada nakaratını az çok bir yerlerde gördüm böyle. Çünkü çok ikonik şarkıydı zamanında. Ama açıp dinlemedim yani. <laughs> O ne oğlum, nasıl giriş lan o? Ortadaki çocuğun parmaklarındaki falan bayağıymış. Reis. Nasıl bir görsellik ya. <laughs> Etrafta bu arada çok iyi ya içerisi. Çocuğun saçları ne güzel renklendirmişler. Ne oluyoruz ya? Herkes bir çıplak ya, ne oluyoruz aga? Uf. Bacak hareketi git gel. Çocuk ne kadar tatlıymış sağdaki çocuk. Biraz Japonlara benziyor. Sadece tatlı olmakta kalmıyormuş. Sesi de bayağı iyiymiş. 9 kişilerdi galiba bunlar ya, ya da 11, tam hatırlamıyorum. Bak, Kore, sadece Koreliler, dünya üzerine sadece Koreliler bu kadar kameraya yakınlaştırabiliyor arkadaşlar. Öyle ciltlere sahipler yani. Uf, çocuğun saçları bayağı iyi ya. Hepsinin saçı çok, çok özenmişler ya. <laughs> Nakarat bayağı değişik ya. Çok iyi yani. Oo. Reis bu ne ya? O çocuğu çok tanıdık geliyor siması ya. Acaba bu NCT'lerden diğer şarkılarından görmüş olabilir miyim ya? U falan mesela hepsinden topluyor alıyor ya. Belki bundan da oralara geçmiş olabilirler. Çünkü öyle bir şey duydum. Gruplar arasında böyle dağılım oluyormuş galiba. Hani oradan oraya direkt geçilebiliyormuş yani. Sadece bu gruba girebiliyor ama bu gruptan mesela diğer şarkılara geçebiliyor diye biliyorum ben. Diğer gruplara geçebiliyor diye biliyorum ben. Geçici olarak. Üstündekiler bayağı iyi lan. Neyden yapılma acaba? Kolyelere bak, kaç tane takmış. <laughs> Oha! Reis ne yaptın ya? <laughs> Bunun yanması da olur ha. Stage'de falan nasıl yapıyorlar olabilir? Vokaller bayağı iyi ya. Ben bu arada NCT'ler arasında en çok vokalini beğendiğim grup bu oldu yani şu ana kadar. Bak video bitmedi ama şu zamana kadarki durumlar bile yetti yani. Vokaller bile yetti. NCT 127'nin vokali bayağı iyiymiş ya.
Bu çocuk çok küçük. Aralarındaki en küçük o mu acaba? Oha. <laughs> Ortadaki arkadaş bilmiyorum kim olduğunu ama bayağı bir havalı ya. Yakışıyor da yani havalı olması ona. Oha. <laughs> O nasıl bir vokal? Sesin derinliği çok iyi ya. Bir de yankılattırmışlar biraz. Bayağı durmuş. Bu grupta çok yabancı var mı? Bunlar bana Koreli gibi gelmiyor ya. Bu da mesela Tayvanlı'ya falan benziyor az çok. Tam Koreli işte. <laughs> Ne oluyor? Oho. Oho. Reisler bir durun ya. Dans break'i bayağı iyiymiş ya. Çok fazla böyle görülmez K-pop şarkıların arasında dance break'lerde ve çok fazla çeşitlilik olduğunu. Bu şarkıda bayağı bir çeşitlilik var ya. <laughs> Bana bir şey hatırlattı ama neyi hatırlattı? Siz anladınız. <laughs> O kafa hareketi bayağı iyiydi. Reis'in pantolonu da bayağı iyi ya. Etraf da bu arada çok iyi var ya. Temayı çok iyi yapmışlar bu arada. Stüdyo çekimine benziyor ama bayağı iyi yapmışlar. 10 numara durmuş. NCT 127'nin logosu da böyleymiş. Vallahi beğendim ya. Vokal olarak bence diğer gruplardan daha iyi. Bilmiyorum. Belki başka şarkılarını da izleriz. Yani istediğiniz bir video varsa yorumlara bırakabilirsiniz arkadaşlar. Oradan devam ederiz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.